Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoda çok fazla şey yapacağız aslında. Ya videonun tek bir şey yok. Bayağı şey yapacağız. Yeni SBC'leri size göstereceğim. Aynı zamanda kadromuza yeni bir isim katacağız ve sizlere arkadaşlar şu anda bir abimle ortak olarak kurduğum bir kadroyu da göstereceğim. Bu arada arkadaşlar dün neden canlı yayın yapmadım diyeceksiniz. Dün malumunuz Galatasaray yenilince ben de yani hani olanları Facebook grubunda herkes biliyor. Açmak istemedim yayını. Yani biliyorsunuz zaten ne olduğunu arkadaşlar. Çok kötü bir facia oldu yani açıkçası. Ben beklemiyordum bu kadar kötü oynayacağımızı. Ama dedim yapacak bir şey yok. Eğlenmemiz daha iyi oldu, yoksa yani başımızdakiler iş gitmeyecek. Şimdi bu arada dünkü PES videosuna yani öyle bir güzel bir ilgi gösterdiniz ki arkadaşlar, resmen tekrardan YouTube'a kanım ısındı yani. Yani siz gerçekten bu kanala ilgi gösterdiniz. Mesela beğeniler arttığı zaman, izlenmeler arttığı zaman ben çok motive oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde yani çok video çekesim geliyor gerçekten. Bunu söylemek istedim sizlere. Dünkü videodaki ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Dün canlı yayın yapmadım ama onun tekrar yani onu yapamadıysam ya bu akşam ya da yarın akşam kesinlikle minimum 3 saatlik bir canlı yayın olacak. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle Marquee Matchup'lardan başlayalım. Bu haftanın önemli karşılaşmaları bizlere arkadaşlar 84 artı Team of the Week Player veriyor ve bu 84 artı Team of the Week Player untradeable arkadaşlar, ama dediğim gibi fark yok. Toplamda 60k yapılıyor. 4 tane 25k'lık paket veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kadrolar bu şekilde. Bakarsa zaten çoğunu biliyorsunuz isimlerini. Toplamda 57k yapılıyor arkadaşlar bu Marquee Matchup SBC'leri şu anda. Ve 57k yaptığınız zaman bu SBC sizlere bunun karşısında 4 tane 25k artı bir tane de 84 rating Team of the Week Player veriyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten bu SBC biraz pahalıydı arkadaşlar diğerlerine göre. Gerçekten de pahalıydı. Ama dediğim gibi gerçek yapmamıza değiyor. Dediğim gibi bu videodakini yapmanıza gerek yok. Çünkü bunlar hani herhangi karlı veya ucuz olanları değil. Ben de normal Futbin'den bakıp yaptım. Zaten buraya futbolcunun ismini de hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da gönderiyoruz. Bunları gönderdiğimiz zaman toplamda 57.000 coins'e demiş olduğum paketleri aldık arkadaşlar. Marquee Matchup kontrol tamamlandı ve 84 artı Team of the Week Player geldi. Ve Loyal Lads diye bir tane SBC çıkardı arkadaşlar. Loyalty istiyor bu da. Ben böyle bir kadro kurdum. Ben buradaki oyuncuları göstereyim size çünkü bayağı ucuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 150'ye aldım. Bunu bu şekilde aldım. Bu abimizi bu şekilde aldım. Dediğim gibi Loyalty istediği için arkadaşlar eğer kulübünüzde varsa onları da kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken combo çok basit arkadaşlar. Şu defansif ikilinizi aynı ülke ve aynı ligde olan fakat farklı takımlarda olanlardan seçiyorsunuz. Kalecinizi ise arkadaşlar ne aynı takımda ne de aynı ülkede olan ve aynı ligde olan bir kaleci. İlerisi zaten aynı mantıklı kurabiliyorsunuz. Çok basit bir şey yani, eğer kulübünüzde hazır futbolcu varsa tak tak koyup yapabilirsiniz. Loyalty istemesi tabi birazcık adamı ayar ediyor ama sizlere bir tane FUT Birthday kartı veriyor arkadaşlar. Bu da untradeable görmüş olduğunuz gibi. Tabii şimdi hani benim kendi bu sene tam oynadığım bir kulüp olmadığı için yani senenin başında biliyorsunuz ki benim hesaplarım 3-4 kere ban yedi, hani hesaplarım coin aktarımından kasımından dolayı. Dolayısıyla benim hani ana hesabım olmadığı için ben bu SBC'leri yapmıyorum. Böyle hani oynamış olduğum tanıdık abilerim hesapları var, onlardan yapıyorum. Bu video tabii çok az paket olması, bir sürü paket daha yapacağız. Berlin arkadaşlar 5K'yı 25K paket veriyor. Berlin SBC'si kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Şu anda çok ucuz.
Frankfurt SBC'si var burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu da 5K yapılıyor ve bu da iyi 25K'lık paket veriyor. Ya biliyorsunuz bir kötü 25K'lık paket var, bir de iyileri var. Rare Gold Pack ve Premium Gold Players Pack. Rare Gold Pack verdiği için bunu da yaptım. Premier Lig'de arkadaşlar zaten klasik 3 tane takım var. Southampton, West Brom ve Swansea City. Bunlar da arkadaşlar toplamda hepsi 5-6K arasında yapılıyor. Dediğim gibi bu videoda bayağı paket açacağız ve bir tane de SBC yapacağız arkadaşlar. 92'lik bir kartı kulübümüze katacağız. Görmüş olduğum Leroy Fer, Britton falan filan. Zaten bunlar artık klasik. Bu arada bana diyorlar ki hani artık neden eskisi gibi işte çok fazla SBC yapıp paket açmıyorsun? Çünkü şu anda SBC'ler çok pahalı arkadaşlar. Ve hani yaparken bunları sürekli bid veriyorsun, out bid oluyor falan. Hani insanın içini sıkıyor. Ve bir şey çıksa da para etmiyor. Yani Bale diyelim, Bale çıktı diyelim. 100K ki Bale bana bir sene boyunca çıkmamış. Daha da bu saatten sonra da çıkacağını düşünmüyorum. Bir de Süper Lig'den bir kulübümüz vardı. Galatasaray yaptım. O da geri coin verdiği için bayağı ucuz bir şekilde arkadaşlar. Geri ödemeli kredi gibi bir şey bu da. Bunu da tamamladık. Bir de sanırsam Ruskilerden bir tane vardı arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Ruski, Ruski nerede Ruski? Aha burada. Lokomotiv Moskova. Bir de Lokomotiv Moskova SBC'sini gönderiyorum arkadaşlar ve bu şekilde paketlerimi tamamlıyorum. Dediğim gibi bu videoda gerçekten de bayağı bir paket var. Bu arada kadromu görünce şaşıracaksınız yani. Büyük ihtimalle başlıktan görmüşsünüzdür ama müthiş bir kadromuz da var. Şimdi 12 tane paketimiz var arkadaşlar. Paketleri şöyle bir inceleyelim direkt. Görüyoruz. Full Rare Gold Pack yani şu anda. Full Rare Gold Pack 10 tane. Bir 84 artı bir de FUT Birthday garantili paketimiz var. Ya bu paketlerden şimdi ben paketleri toplam kaç K var gözümle görme 100. Ben tam arkadaşlar 100K'lık bir harcama yaptım bu paketleri elde edebilmek için. Bakalım bu 100K'nın ne kadarını geri alabiliriz, ne kadarı zararı gelecek. Hep birlikte şimdi bunu göreceğiz. Paket açılımına hemen başlayalım abi. Şu paketten başlıyorum ben. Hadi bismillah. Bir walkout gelirse çok tatlı olur abi. Yani bayağıdır hani walkout heyecanını yaşayamadım. İlk paketimizden arkadaşlar çöp geldi. Gerçekten çöp. Görmüş olduğunuz gibi ama tabii şuradaki 3 tane fitness işte hayat kurtarıyor abi. 4K ediyor bunlar. Güzel. Güzel abi güzel. Hiç yoktan şunlar para etmiyor. Bunları quick sell ediyorum. Bunları gönderiyorum. Bu arada şu anda bazı oyuncuların çok fazla para ediyor arkadaşlar. Markette bir kök kurutma işlemi yapılmaya başlamış birileri tarafından. Haberiniz olsun. Dolayısıyla hiç kimseye hızlı sat falan yapmayın. Gerçekten bekleye bekleye yapın. Ve Mario Mandzukic geliyor mesela. Mario Mandzukic şu anda yanlış hatırlamıyorsam 3K civarına falan gidiyor arkadaşlar. Tekrardan bir kontrol edelim sizlerle. Görmüş olduğunuz gibi 400'e gidiyor. Gerçekten iyi bir paket. Burada Luis Gustavo'nun Marseille kartı çıkmış. Para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Paket olarak güzel paket arkadaşlar. Position change'lerde çok şanssızım yani. Bu aralar çok kötü geliyor position change kartları. Yani nedenini de hani hakikaten bilmiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar paketlerimize. 10 tane Rare Gold Pack var dediğim gibi. Şu anda hala büyük geçmedi. CM güzel abi. Gabi geliyor. Gabi de zaten hani her zaman para eden nadir topçulardan bir tanesi. Perotti gelmiş. Güzel. En azından harbiden ikişer tane fitness falan gelmesi çok tatlı abi. Şöyle bir çık gir yapalım şuraya. Bir bahtımız bir açılsın babacım şöyle.
Hadi bismillah. Hadi oğlum. Hadi bir walkout versem var ya. Burada neler olacak neler haberin yok. Goalkeeper Victor Valdes. 82 rating. Victor Valdes geldi. Bu da güzel abi, tamam. 82 de gelmiş. Ratingler 10 numara ya. Ratingler 10 numara ama walkout baba. Hani Mkhitaryan bile olsa this is aynen walkout dememiz lazım yani. Gönder babacım bir Rare Gold Pack daha. Be. Büyük bile geçmiyor şu anda 25 kart paketlerden. Left back Schmelzer geliyor. Schmelzer 70 80 80 rating aynen. 3 tane. Bir tane hediye paketimiz gelmiş arkadaşlar. Bir tane kontrat paketi. Güzel. Kontrat paketi aslında kullanışlı bir şey arkadaşlar. Hani öyle biz arada dalga geçiyorum ben ama hani hakikaten kullanışlı. Neden diyeceksiniz? Çünkü tanesi 200 coins zaten. Hani direkt adam sana veriyor, at kulübe. Zamanında basarsın tarzı, bir de bedava zaten. Basıyorum abi. Hala walkout yok baba. Büyük de geçmiyor şu anda. Görmüş olduğunuz gibi GK. Ulan bari trap vereydin. Zieler verdi. Zieler geldi. 81 rating Zieler. Güzel abi. Bir tane fitness. Fitness'a esirgememesi güzel. Bazen açıyorduk yayında. Bir fitness bile çıkmıyordu şu paketten. Ama ben yavaş yavaş yükselmeye başladım. Haydi kurban olduğum Allah'ım. Şöyle güzel bir vurgun yapalım be. Çok tatlı bir vurgun yapalım be. Bir takılsa var ya. Geçiyorum abi direkt. Küçük geçti. Şu anda en karlısı Mario Mandzukic. Devamı çok kötü, formalar falan hiç para etmiyor bu sene. Haydi kurban oldum Allah'ım. Şu videoda bir walkout bir yapıştırsak var ya bir walkout'u. Hadi kurban oldum Allah'ım. Ah be. Küçük geçiyor. Küçük. Küçük geçmemesi lazım. Oo, iyi paket bu. Bu harbi iyi paket geldi. Tekrardan Zieler gelmiş. Zieler de para etmiyor yani. Ucuz. Güzel abi. İndik 5 pakete. Hala ne büyük geçti ne walkout geldi. İnşallah şu 84 artılardan falan gelir arkadaşlar. Evet, 84'ler. Red, right back, Florenzi 82 rating. Güzel. Bu güzel bir paketti. Florenzi para ediyordur diye düşünüyorum. Bayağıdır da fiyatlara bakmadım markette ama. Evet, yine ediyor ya. Yani hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Ölünün iyisi diyebiliriz. Güzel. Tamamdır abi. 2 Rare Gold Pack'im daha kaldı. Hemen şu ilkini açmak istiyorum. Evet, ilkini açıyoruz arkadaşlar. Tekrardan küçük geçiyor. Cam, Manuel Fernandes değil. Joao Moutinho geldi. Çok iyi. 83 rating bir adam geldi ve yanında Arnautovic gelmiş. Çok iyi lan. Harbi iyi. Tamam, bunlar para ediyordur ya. Güzel. Ya verdiğimiz paranın tam karşılığını büyük ihtimal geri alacağız gibi geliyor bana. Tabi bunları göreceğiz arkadaşlar zamanla. Şimdi bir de şunu hemen açmak istiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bundan da büyük geçmedi. Artık inşallah şu garantili paketlere şansımız kalmıştır. Marco Asensio geldi buradan da. Çorluka gelmiş. Gabbiadini falan. 10 paketten büyük bile geçmedi. Yani mesela bu bir oyun için çok kötü bir şey. Gerçekten çok kötü bir şey. Şimdi FUT Birthday ve 84 artı var arkadaşlar. Öncelikle FUT Birthday'i açacağız. FUT Birthday'den bir David Luiz gelse çok çok tatlı olur arkadaşlar. Çok tatlı olur. Hani baldan bile tatlı olabilir, biliyor musunuz? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi kurban oldum Allah'ım. Haydi. Aha vallahi walkout geliyor lan. Hadi lan. Allah çarpsın walkout geliyor. Hadi. Hadi lan, ama Eto da gelebilir ha. Galiba Eto gelecek. Hadi oğlum. Haydi kurban oldum Allah'ım. Kim lan? Kim lan? Kim lan? David ya değil, Fernando Torres. Fernando Torres geldi. Çok iyi be. 88 rating Fernando Torres. Fernando Torres var ya, harbiden güzel geldi be. Ulan walkout walkout dedik. Harbi 10 numara geldi, biliyor musun? Fernando Torres be. 10 numara oldu beyler. Yemin ediyorum 10 numara oldu ya. Fernando Torres 88 rating. Beyler kartı bu arada var ya. Hani kart gerçekten müthiş. Kart gerçekten müthiş abi. Karta baksanıza bir şu karta ya. 10 numara kart abi. Harbi 10 numara kart. Güzel oldu bu ya. Walkout harbi güzel oldu. Bak Torres hiç aklımda yoktu benim. Harbi güzel oldu ya, biliyor musunuz? Vay be ulan walkout. Şu Eto'ya bakalım be, Eto. Eto abi ne kadara gidiyor Eto? Ay Eto diyorum. Torres. Fernando. Neydi lan? Fernando Torres. Bakayım abi şöyle. Fernando Torres. Bayağı para ediyor galiba. Aynen güzel. 100K'nın üstüne gidiyor abi. Çok güzel. Güzel. Beyler haydi bak. 84 artılı kaldı. Haydi kurban oldum Allah'ım. Şöyle bir de buradan bir walkout var ya. Yürekler dayanmaz bu walkout'u ama bundan walkout gelmesi harbiden daha zor. Çünkü çok fazla 84 rating, 86 rating inform var. Ama bundan da walkout gelirse çok hoş olur. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kurban, kurban oldum Allah'ım. Haydi bismillah. Evet, no walkout. Perisic falan ver bari. Right mid, Bernardo Silva değil de evet. 84'lüğünü verdi. Ha, bak bu iyi olmadı işte. Bu iyi olmadı. Bu iyi olmadı. Kapanışı kötü yaptık. Evet arkadaşlar, baba durmuyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Pakete doymadı. Bir kere walkout geldi mi benim için arkadaşlar her şey tekrardan başlar. Görmüş olduğunuz gibi ikinci hesabımdayım arkadaşlar. Bu hesapta da çok fişek paketler var. 6 tane Rare Gold Pack var arkadaşlar ve 2 tane de 1.84 artı bir tane de FUT Birthday Player olmak üzere 2 tane de özel paketimiz var. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Buralardan bir walkout vursak var ya, hani buralar inler, ben başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece bir walkout daha istiyorum ve Daniele De Rossi 83 rating şu anda gerçekten de para ediyor. Which means kar baba. Kar ettiğimizin garantisini hemen şöyle gösterelim tekrardan.
Ne kadar herhangi bir bid varsa bile. Ya zaten şu an dediğim gibi arkadaşlar oyunun marketi birazcık değil bayağı bir tuhaf. Hani hiç ummayacağınız adamlar gerçekten çok inanılmaz paralara gidebiliyor. Şu kapıyı kapatalım bu arada. Hadi hemen ikinci paketimize de geçiyoruz beyler. Bu rare'lardan bir şey çıkmasın ya, bir 84 çıksın, devamlı 84 artı Team of the Week'te bekliyoruz ve Valero geliyor 83 rating. O da tekrardan ratinginden dolayı pahalıya gidecektir arkadaşlar. Giuliano gelmiş. 3 tane fitness gelmiş. Efsane. CF'den cam kart inanılmaz pahalı bir kart. 2.5K'da o. Bu hesap gerçekten 10 numara 5 yıldız. Hadi abi şundan da bir şey çıkaralım da. Bir buradan da bir Dani Alves çıksa güzel olur. Oo, büyük geçiyor beyler. Ve Mario Götze. Mario Götze geldi 84 rating. 6K falan mı gidiyordu bunlar? Ne kadar gidiyor tam hatırlamıyorum da. Aynen iyi paraya gidiyor işte. Çok güzel lan. Vallahi full kar ettik ya. Diğer hesaptan daha az paket var ama full kar işte abi. Şans. Harbiden şans yani. Devam ediyoruz şimdi. 3 tane o, 2 tane de bundan. Şu ikincisini açacağım. Hadi bismillah. As. Hadi lan. Bir Martial, Kante, CDM Marsilya'dan diye tabii ki Fernando 79 rating çok düşük geldi paket. 2 fitness gene Efso. Şunları biz hemen bir yavaştan bir quick sell'imizi edelim. Uğraştırıyor sonra arkadaşlar ya. Bu da bir zaman kaybı yani. Gerçekten o uğraşmak bile zaman kaybı. Hemen ben şu büyük paketlere geçmek istiyorum ya. Büyük paketlerden çok ümitliyim. Şu hesaptaki büyük paketlerden çok ümitliyim. Lucas gelmiş. 2 tane de şeyden. Güzel baba. Barcelona. Şimdi 3 tane paket kaldı. Allah'ın hakkı 3'tür arkadaşlar ve Allah'ın hakkı kadar paketimiz kaldı şu anda. Haydi kurban oldum Allah'ım. Şuraya gold pack'i de bir aradan çıkaralım. Ondan sonracığıma asıl bombalar patlayacak beyler. Bu sefer ilk 84 artıyı mı açsam diye bir düşündüm. Ama hala karar veremedim. Yani video başladığımdan beri onu düşünüyorum. İlk hangisini açsam hangisini açsam diye. Ama büyük ihtimal gene ilk FUT Birthday açacağız beyler. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah'ım. Haydi. Bir walkout daha, bir walkout daha gelsin. Çok tatlı olacak ya. Hadi kurban olduğum Allah'ım. Ama bundan ne geleceğini ben size söyleyeyim mi? Sturridge gelecek. Bakın demede demeyin. Sturridge gelecek ve basıyorum arkadaşlar. Sturridge geliyor. Vallahi Sturridge geldi mi bakıyorum. Sturridge geliyor mu? Yoksa David Luiz mi gelecek? Ve Santra. Aa, bu da fena kart da. Ucuz. S-Wine. 81 rating düşük geldi baba. İyi kart ama düşük. İyi kart ama düşük. Olmadı bu. Haydi beyler. Tek şansımız 84 artı Team of the Week Player. Haydi be. Bari şundan şu eli ayağı tutan. Hani mesela 84 diyor ya, mesela 84 çıkmasın direkt 84 diyor diye. Ver abi 86 87 içimiz açılsın. Çok önemli şeyler bunlar. Ve buradan da arkadaşlar N'Golo Kante hepimize hayırlı uğurlu ve mesut olsun, bastım.
Hadi. Ah siktir. Tövbe bismillah. Öyle küfür ettim, kusura bakmayın ama harbi sıçış biliyor musunuz? Yani 84 dedin diye 84 çıkacak yani, 85 değil, 86 değil, 84. Fucking fuck ya. Harbiden fucking fuck ya. Beyler hiç olmadı bu ya. Vallahi içim sıkılıyor ya. Bu nasıl bir şey oldu abi ya? Bu nedir ya beyler? Harbiden bu nedir ya? Lemar'ımız var, okey. Lemar'ı almışız zaten. Bunlar nedir abi, bak geçiyorum şuraya. Ya bu mu abi yani özel kart bu mudur baba ya? Ha, bunlar mı yani özel kart? Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Hiç olmadı bu arkadaşlar. Bakın ilk hesap güzeldi ama ikinci hesap harbi kötüydü. Ya hiç yakıştıramadım bunu ama vallahi diyecek bir şey de bulamıyorum. Elim ayağım oynuyor ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu sizin fikrinizi almak istiyorum. Mesela böyle arada SBC'ler geliyor ya. Yani bu tarz videolar gelsin mesela. Bir marka mesela bir şey açalım işte. Bu toplamda 20-30 tane paketi açtığımız gelsin mi gelmesin mi? Siz bana bunu söyleyin. Ona göre ben de kendimi ayarlayayım. Hani böyle çıktığı zaman direkt video atayım. Yani bir şeyler yapmak istiyorum gerçekten. FIFA'yı 17'de bırakmak pek istemiyorum. Hani nasıl yapalım? Bana bir yol gösterirseniz yorumlarda çok sevinirim. Aynı şekilde dün video olduğu gibi bu videoda iyi bir beğeni sayısı gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İbrakadabra yapacaktık ama Torres çıkınca artık İbrakadabra da yapmak zorunda, yani yapmak şeyine kalmadık. Dolayısıyla bu videoluk sadece paket açılımı oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, adamsınız, bir tanesiniz. Yarın tekrardan mükemmel bir video veya yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember, I remember you, you left my spirit.